Sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf hukuk ve adalet dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer altıncı sınıf yazılıları sağ üst köşede bulunan kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere Anayasa Mahkemesi, hakim, Sayıştay, savcı ve eşitlik kelimelerinden oluşan beş tane boşluk doldurmamız var. Birden başlıyoruz. Mahkemede yargılamayı yaparak karar veren görevli. Bakın gelen savcıdan gelen mütalaya göre karar verip ve karar diye şöyle e, elinde de bir tane tokmaç vardır. Tokmaçı vurur ve der ki karar ver. Yani o mahkemenin hakimi olan kişi kararı veren kişidir. Doğru cevap hakim olacaktır. Ülkemizdeki en yüksek mahkeme arkadaşlar Anayasa Mahkemesi'dir. Anayasa Mahkemesi, sakın unutmayın, aklınızda bulunsun ve bütün davalar ilk önce ülkemizde görülebilecek en yüksek davalar Anayasa Mahkemesi'ne gider. Daha sonra yurt dışında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurabilir. İnsanların toplum hayatında kanun önünde aynı haklara sahip olması nedir? Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisindeki doğudaki bir okulda da batıdaki bir okulda da seksen üç milyonun da aynı haklara sahip olması, aynı eğitim düzenine sahip olması eşitlik hakkına sahiptir. Suç ile ilgili soruşturmayı açan ve yürüten kişi. Bakın suç ile ilgili soruşturmayı, yani delilleri ya da bir polisin kime gidip kime alıp kimi geleceğini belirleyen ya da mütalayı hazırlayan ya da bir evi ya da bir yeri aramak gerekirse arama kararını veren kişi savcıdır. Yani devlet adına ya da kişiler adına savunmayı yapan kişidir. Devletin parasal harcamaları, bütçe, maliye işlerini denetleyen, sayan yargı organı kimdir? Sayıştay'dır arkadaşlar. Unutmayın. Sayıştay. İçerisinde devlet memuru olan, yakını, annesi babası olanlar varsa onlara sorduğunuz zaman bu şekilde müfettişler gelir ve o devlet dairesinin hangi e, harcamaları yaptığına bakarlar. Şimdi iki buçuk dakikalık bir süre geçti. Hocam ne kadar sıkıcı bir ders anlatıyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim. Ama ne yapayım, hukuk anlatıyoruz arkadaşlar. Hukuk sıkıcı bir derstir. Unutmayın, elimizden geldiği kadar canlandırmaya çalışıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yargı kurumları tarafından çözümlenen bir sorundur? Bakalım.
Bazı sorunlar hukuk Bazı sorunlar ve hukuk kurallarının ihlal edildiği durumlarda yargı kurumları, ceza mahkemeleri, hukuk mahkemeleri, Cumhuriyet Savcılığı, icra ve iflas daireleri tarafından sorunlar çözümlenmektedir. Şimdi bazı durumlar vardır ki mahkemeye gider, bazı durumlar mahkemeye gitmeye ihtiyaç duymaz. Ondan dolayı burada görmüş olduğunuz hangisi mahkemeye gider diyor. Şimdi trafik ışıklarına uyulmayan aracın cezası ne olur? Hemen trafik polisi ne yapar? Şak eline verir cezayı, alır gidersin değil mi? Hemen polis memuru ceza makbuzunu yazar. Oh mis gibi git öde vergi dairesine der. Bu mahkemeye gitmez. Diş hekiminin diş çekimi sırasında hastasına kötü davranması, o darp etmesi, o aman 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 ne olacaktır? Bunlar bir mahkemelik mevzudur arkadaşlar. Unutmayın, orada bir kişinin hak mahrumiyeti ya da bir darp edilmesi gibi bir durum vardır. Okul kantinlerinde son kullanma tarihi geçmiş ürün satılması, bu da zabıta amcalarımız. Bak ilk başta polis amcalarımız, ikincide zabıta amcalarımız ne yaparlar? Buraya gelerek ceza işlemini yapar. İnternetten film indirerek izinsiz satmak, bu da korsandır. Bu da yine zabıta amcalarımızın işidir. Korsan yapılar. Ha şunları diyebilirsiniz. Hocam bir telif ihlali varsa ya da internette bir hakaret, bilişim suçu tarzı bir şeyler varsa onlar da yine mahkemeye gider. Ama buradakiler biraz daha basite indirgenmiş suçlardır. Ama B şıkkı kötü davranmak, böyle bir şey yok. Bu kabul edilemez. İnternet üzerinden hukuki bilgi paylaşımı yapan kamu kurum ve kuruluşları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? E, kamu kurumları, e, hukuki bir bilgi varsa burada ne vardır? Bakın Türkiye'deki bütün kanunlar ve devlet dairelerinin yapacağı anayasalar, tüzükler, genelgelerin hepsi resmi gazetede yayınlanır. Yani bizim ülkede nasıl yaşayacağımızı belirleyen resmi gazetedir. Onun için hukuk kuralları resmi gazetede vardır. Adalet Bakanlığı internet sitesi zaten adı üstünde Adalet Bakanlığı, burada zaten adalet olduğu ya da hukuk kurallarının olduğu yerdir. Anayasa Mahkemesi internet sitesi, bu da arkadaşlar yine hukukla ilgili bilgiler verir. Ama TÜBİTAK dediğimiz yapı nedir? TÜBİTAK böyle gözlüklü çok çalışan inek öğrencilerimiz dediğimiz öğrencilerimiz gibi öğrencilerimizin orada bizim geleceğimiz için yaptıkları teknolojik, bakın unutmayın, teknolojik hareketlilik, teknolojik ürünler vardır. Hepsinden Allah razı olsun. Onlar olmasa şu anda çoğu teknolojiye ulaşamazdık. Ha, inek derken alınmasınlar, çok sevdiğim için. Bir sorunla karşılaştığımızda ya da bir anlaşmazlığa düştüğümüzde aşağıdakilerden hangisini yapmamamız gerekmektedir?
Bakın böyle durumlarda kesinlikle şiddete başvurmayın. Ne yapıyorsun? Karşı tarafla anlaşabilirsin. Ya benim seninle bir problemim var ama gel anlaşak diyebilirsin. Ya da şöyle gel şu kuytuya geçecek gibi değil. Anlaşalım şeklinde konuşalım. İnsanız, sen de insansın, ben de insanım. Sorunlarla ilgili kamu kurumlarına başvurabilirsin. Evet, bir hakkın yeniliyorsa polise başvurabilirsin. Eğer öyle bir durumlar varsa okullarınızda öğretmenlerinize başvurabilirsiniz. Ya da herhangi bir kamu kurumuna başvurabilirsiniz. Görevli yargı kurumuna, savcılığa başvurabilirsin. Adaleti kendi gücümüzle sağlarız. Yani gel senin şurada ağzını burnunu kırayım gibi mi? Olmaz. Bakın kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Kendi gücünüzle adalet sağlanmaz. Adalet devletin yargı kurumlarıyla sağlanır. Sorun yaşayan iki kişinin araya üçüncü kişi girmeksizin yüz yüze konuşarak sorunlarını çözme yöntemine ne denir? Bu arkadaşlar müzakeredir. Unutmayın. Arabuluculuk değil. Niye? Arabuluculukta üçüncü bir kişi girer. Unutmayın. Ondan dolayı doğru cevap müzakeredir. Ha bu arada arada elimi görenler varsa şurada hocam elinize ne oldu geçmiş olsun yazanlarınız varsa onlara da teşekkür ederim. Küçük bir ağaç yırttı arkadaşlar. Ondan dolayı böyle çok da dikkat çekmesin, dersiniz dikkatinizi dağıtmasın ama biz altıncı sorumuza devam edelim. Vatandaşın kendisiyle ya da kamuyla ilgili dilek, şikayetleri hakkında yetkili makamlara başvurma hakkına ne denilmektedir? Ne denilmektedir arkadaşlar? Herhangi bir şikayeti varsa ya da bir dileği varsa, kamu kurumu yani devlet dairesi varsa buraya dilekçe verirsiniz. Yazarsınız, dersiniz ki işte ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne işte şu şu ilde bulunan diye orada şikayetinizi yazarsınız. Son altına da imzanızı atarsınız ve o dilekçenizi verirsiniz. Bu dilekçe yürürlüğe girer. İnsanların sahip olduğu haklar hukukla korunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi günümüzde haklarımızı uluslararası güvence altına alan belgelerden biri değildir? Bunlardan biri Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bizim haklarımızı güvence altına alır ve Türkiye'nin katıldığı bir sözleşmedir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi yine Türkiye'nin katıldığı bir sözleşmesidir. Çocuk haklarına dair sözleşmeler yine güvence altına alır ama Tanzimat Fermanı ta Osmanlı döneminde arkadaşlar, daha önceki dönemlerde bir fermandır, bir anayasal metindir. Ondan dolayı günümüzde kullanılan bir metin değildir. Adaletsizliğin toplumu ve bireyleri nasıl etkileyebileceği konusunda belirlenen ifadelerden hangisi yanlıştır? Adaletsizliğin olduğu bir ortamda siz mutlu olur musunuz? Mesela sınavdan, tamam, siz yüz alacak kağıdı verdiniz. Bir çizgi iki yuvarlak gülen yüzler alacak o kağıtları verdiniz ama öğretmeniniz size elli verdi. Bir arkadaşınız da boş kağıt verdi. O da ona da yüz verdi. Ha, burada adaletsizlik olur. Burada ne olur? Bak, bu adaletsizlik demek. Bireyler arasında güvensizliğe neden olur mu? Evet, siz ne yaparsınız? Suratınız asılır böyle, ben niye yüz almadım dersiniz.
Hem bireyi hem de toplumu olumsuz etkiler mi? Etkiler. Sen gidersin annene ağlarsın. Anne bana öğretmen elli verdi. Herkes etkilendi. İnsanlar arasında huzursuzluğa neden olur mu? Evet. Sen o arkadaşına dersin ki sen nasıl yüz aldın? Ben niye elli aldım diye konuşabilirsin. Ama adaletsizlik toplumsal barışın olmasını sağlar. Yanlıştır. Şunlar olur ama toplumsal barış için adalet lazım. Adalet mülkün temelidir. Kim söylemiştir? Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal. Dokuzuncu sorumuza devam edelim. Vergi vermek vatandaşlık görevlerimizdendir. Eyvallah, eyvallah. Hepimiz veriyoruz. Vergi konusunda aşağıda belirtilen ifadelerden hangisi doğrudur? Herkesten geliri oranında vergi alınmalıdır. Doğrudur. Yani ben on bin lira kazanıyorsam ona göre, diğeri beş bin lira kazanıyorsa ona göre vergi verir. Zaten Türkiye'de böyle geçerlidir. Sadece zengin olanlardan vergi alınır. Yok. Fakirden de alınıyor. Herkesten alınıyor yani. Aldığımız bir ürün için vergi vermeyiz. Yanlış. Her ürün için vergi verirsiniz. Vergimizi adliyeye ödemeliyiz. Vergi dairesine öderiz. Çeşitli belge ve sözleşmelere resmiyet kazandırmak yükümlü kamu görevlisinin ne ismi verilir? Bakın bir ev alacaksanız, tamam, bir ev alacaksanız, şu çizimim de çok kötü ama bir araba, şöyle dört teker bir araba alacaksan, uuu, şöyle mükemmel bir araba alacaksan, bunlar için bir resmiyet kazandırmak istiyorsan notere gidersiniz arkadaşlar. Noter, Türkiye'de bulunan alım, satım ya da herhangi bir resmi belge, elinizde herhangi bir telif ya da patent hakkınızda, patent hakkınızda varsa bunun için notere gidersiniz. Mahkeme salonlarında yapılan duruşmalardaki konuşma ve işlemleri hakim talimatıyla kayıt altına alan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada avukat dediğimiz bizi savunan kişidir. Biz suçluysak eğer, tamam. Mübaşir dediğimiz davalı şu, davacı bu, hadi gel içeri diyen, bağıran kişidir. Cumhuriyet savcısı gerekli mütalayı verip gerekli bir şekilde işte istedikleri ya da delilleri sunan kimsedir. Zabıt katibi ise yaz kızım der ya hani böyle. E artık günümüzde erkekler de çoğunlukla zabıt katibi oluyor. Hani yaz kızım, tık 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 F klavyeyle on parmak yazanlar var ya. Ha, o ablalarımız ya da abilerimiz diyebiliriz. Arkadaşlar sorularımız bu şekildeydi. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen şöyle mükemmel bir gülücükle yüzler almanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.